Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyemiz, milletvekilimiz ve yine 1. Bölge Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanımız Sayın Akın.
Değerli muhtar kardeşlerim, 4 yıldır birlikte çalışıyoruz. Bu süreç içinde gerçekten bizim Konak farklı bir noktada muhtarlar açısından. Muhtar kardeşlerimiz hepsi bölgesine hakim, mahallesine hakim, ne istediğini bilen, ne yapılması gerektiğini, önceliğini bilen arkadaşlarımız. Hepinize teşekkür ederim bu süreç içinde yaptığımız çalışmalardan dolayı, bizi uyardığınızdan dolayı, bu uyarılarınızla yol haritaları çizdik ve güzel işler yapmaya çalıştık.
Ve demokrasinin temel taşı değerli muhtarlarım. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mahallede iki kişi herkesin sıkıntısını bilir. Bir mahallenin muhtarı, bir de mahallenin bakkalı. Sizler bu açıdan çok önemlisiniz. Demokrasinin direkt işlediği, demokrasinin doğrudan işlediği bir kurumun başındasınız. Ve mahallenin her türlü sorunuyla kendi derdi gibi birebir ilgileniyorsunuz. Bu anlamıyla da ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü yaptığınız iş gerçekten özveri isteyen bir iş, kolay olmayan bir iş. Hele hele günümüz şartlarında çok zor bir iş. Çünkü muhtarlarımızın çok ciddi problemleri, sorunları var. Genel Başkanımız bunları sık sık dile getiriyor. Özlük hakları ile ilgili problemleriniz var, muhtarlık binalarıyla ilgili problemleriniz var, elektrik, su, internetle ilgili problemleriniz var.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak devlet yönetmenin ve devlet nizamının ne demek olduğunu bilen bir parti olarak öncelikle ve öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi muhtarlara bir muhtarlık yasası oluşturacak ve bu muhtarlık yasasından sonra yeniden bir teşkilatlanma sağlayacağız. İşte bütçe hakkı da onun bir parçası. Önce muhtarlar kendi yasasını bilecek, sınırlarını bilecek, yeterliliklerini bilecek ve haklarını bilecek. Sonra bütçeyle kendi bölgesindeki özel alanını yönetmeye başlayacak.
Arkadaşlar dışarıda verelim.
Teşekkür ederim.